Merhaba altıncı sınıf öğrenciler, birinci dersimiz dördüncü bölüm üçüncü dersi olacaktır. İki ondalık sayının birbiriyle çarpımı. Ee, iki ondalık sayının gördüğünüz gibi burada bir tane örnek vardır. İki ondalık kesir vardır. Ve bunun gibi e, işlemler yapacağız. sıfır tam onda dokuz, sıfır tam onda altı. Burada ne yapıyoruz? Çarpma işlemi yaparken virgül yokmuş gibi çarpacağız. Yani sanki burada virgül yoktur. Evet, e, virgül, e, virgül kaldırdığımızda e, burada kaç kalır? Tabii ki dokuz kalır. Burada altı olur sayı. E, dokuz çarpı altı kaç yapar? Tabii ki elli dört yapar. E, şimdi ne yapıyoruz? Burada ya basamakları sayacağız. Virgülden sonra kaç basamak vardır? Burada bir basamak vardır. Burada kaç basamak vardır? bir vardır. bir artı bir kaç yapar? Tabii ki iki yapar. iki basamak. Daha sonra gelip buradan sağdan sayacağız. bir, iki. Daha ne yapacağız? Burada, buraya virgül yazacağız. Ve virgülden de e, önce e, ne yapacağız burada? sıfır yazacağız. Yani sonuç kaç oldu burada? sıfır tam yüzde elli dört. Evet. Şimdi e, ders kitabımızın ait olan çözüyorum sayfa seksen dörde geçiyoruz. Çözüyorumda olan soruları çözeceğiz. Tabii ki ilk sorumuzu geçeceğiz. Burada ilk sorumuzda diyor ki e, evet, ders kitabını kameranın önüne getirelim. De, diyor ki yüzlük tabloyu kullanarak aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonucunu bulurum. Burada yüzlük tablosu demek e, ne demektir burada? Burada zaten örnek vardır. Burada iki tane yüzlük tablosu vardır. Yüzlük tablosu ya bir tabloyu yüze bölerek, yüz kareye bölerek tabi e, buraya on, burada aşağıda onu bölerek e, yaparak kaç olur burada? Tabii ki bir yüzlük yüz tane karemiz olur burada. yüz tane karemiz, e, karemiz olduktan sonra e, mesela burada örnekte hangi sayı çarpılır burada? E, sıfır tam onda altı ile sıfır tam onda beş. Ne yapıyoruz biz burada? Buradan altı tane kare sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada da beş tane sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bunları toplayacağız. Toplam kaç olur burada? otuz olur. Yani e, bu soruda da bu örnekleri de bu şekilde çözeceğiz. Diyor ki yani bu şekilde çözün. E, ama ben e, tablo şeklinde çözmeyeceğim. Tablo şeklinde e, tabloyu yani tabloyu çözmeyeceğim, çizmeyeceğim aslında. E, burada yani bir şey almış olsak tablo şeklinde sıfır tam onda beş sıfır e, çarpı sıfır tam onda dört ne yapar burada? beş sayacağız. beş tane kalır. bir, iki, üç, dört, beş. Burada dört tane sayalım. dört. Daha sonra toplamış olursak bu kaç olur? Tabii ki yirmi olur. yirmi tane karemiz olur. Ama ben ee, tabloyu çizmeyeceğim. Hemen direkt çözüme geçiyorum. Evet. Ne yapıyoruz burada?
Görüldüğü gibi virgül yokmuş gibi, ya sanki virgül yoktur. Virgül kaldırdıktan sonra zaten virgülden önce ne vardı? sıfır vardı. sıfır yazmaya gerek yoktur. Yalnız burada beş kalır. Diğer sayıda da ne kalır burada? dört kalır. Ee, tabii ki dört çarpı beş kaç yapar? Burada yirmi yapar. yirmini yazıyorum burada. Daha sonra gel basamakları sayacağız burada. Burada kaç tane basamak vardır? Virgülden sonra bir. Burada bir. bir artı bir kaç yapar tabii ki? iki. O zaman buradan iki sayacağım. iki basamak. bir, iki virgül yazacağım buraya. Buraya da sıfır yazacağım. Evet. Diğer şıkkımıza geçelim. on sekizinci şıkkımıza geçelim. Aynı virgül yokmuş gibi. sekiz düşüneceğiz burada. sekiz var. Burada yedi vardır. sekiz çarpı yedi kaç yapar? Ee, elli altı. Evet. elli altını yazdım. Daha sonra basamak sayacağım. Burada bir basamak virgülden sonra virgülden sonra bir basamak. Toplam kaç basamak oldu? iki oldu. Buradan sağdan sayacağım. bir, iki virgül yazacağım ve buraya da sıfır yazacağım. Sonuç kaç oldu? sıfır tam yüzde elli altı. Diğer şıkkımıza geçiyoruz. Diğer şıkkımızda aynı virgül yokmuş gibi. Sanki burada dokuz vardı. Sanki burada üç vardır. dokuz, üçü dokuza çarptığımızda kaç yapar? yirmi yedi yapar. yirmi yedi yazdım. Daha sonra basamak sayısı yazacağım. Burada virgül sonra bir basamak burada. Ee, bir basamak toplam oldu kaç? iki basamak oldu. iki basamak olduğu için buradan sağdan sayacağım. bir, iki virgül yazacağım ve buraya da sıfır yazacağım. Sonuç kaç oldu? sıfır tam yüzde yirmi yedi. Evet, yirminci <coughs> şıkkımıza geçiyorum. Özür dilerim. sıfır tam onda dokuz çarpı sıfır tam onda beş. Ne yapıyoruz? Aynı virgül yokmuş gibi. Sanki burada virgül yoktur. dokuz vardır. Burada beş vardır. beş çarpı dokuz kaç yapar? kırk beş. kırk beş yazdım. Buraya daha sonra virgülden sonra basamaklar sayacağım. Bir basamak, bir basamak. Toplam oldu. Kaç basamak? iki basamak oldu. bir, iki sağdan sayıyorum. Virgül yazıyorum. Buraya da sıfır yazıyorum. Diğer şıkkımıza geçelim. yirmi birinci şıkkımız sıfır tam onda dört çarpı sıfır tam yüzde altmış iki. Ne yapıyoruz burada? Burada aynı virgül yokmuş gibi. Virgül yokmuş gibi. Burada kaç kaldı burada? dört. Burada altmış iki. altmış ikiyi üstte yazalım. dördü altta yazalım. Çarpalım. dört çarpı iki sekiz tabii. dört çarpı altı yirmi dört. Evet. Sonuç kaç oldu burada? iki yüz kırk, iki yüz yirmi dört.
Pardon, iki yüz kırk sekiz. Özür dilerim. iki yüz kırk sekiz oldu sonuç burada. Şimdi virgülleri sayacağım. Virgülden, virgülden sonraki basamakları sayacağım. Ee, burada kaç basamak vardır? Virgülden sonra bir vardır. Burada da kaç basamak vardır? iki vardır. Ve dediğimiz gibi bir vardır. bir artı iki kaç yapar? Tabii ki üç yapar. Buradan üç sayacağım. üç basamak sağdan bir, iki, üç. Buraya virgül yazıyorum ve buraya da sıfır yazıyorum. Sonuç oldu sıfır tam yüz, e, binde iki yüz kırk sekiz. Evet. Evet. E, diğer şıkkımıza geçelim. yirminci şıkkımıza sıfır tam yüzde seksen yedi çarpı sıfır tam e, yüzde kırk dört. Virgül yokmuş gibi. Virgülü kaldırdığımızda sıfır sekiz yedi oluyor. Yani seksen yedi yazacağız burada. Oraya, buraya da virgül kaldırdığımızda kaç olur burada? kırk dört olur. Evet. dört çarpı yedi tabii ki yirmi sekiz. sekiz yazıyorum. iki elde. dört çarpı sekiz otuz iki. iki de elde var. otuz dört. Aynı sayını yazacağım altta. Çünkü dört ile çarptığımızda aynı sonuç olur. Ama ne yapacağım burada? Bir basamağına sıfır yazacağım tabii ki. Çünkü dördün basamağı değer burada kaçtır? on nokta öyle düşüneceğiz. Evet. E, kaç aynı sayını yazacağım. üç yüz kırk sekizi. Daha sonra toplayacağız. sekiz artı sıfır sekiz, dört artı sekiz on iki, elde bir oluyor. üç artı dört yedi, elde bir sekiz ve üçü de indiriyoruz. Evet. Sonuç kaç oldu burada? üç bin sekiz yüz yirmi sekiz yazıyorum. Daha sonra gelip burada virgülden sonra basamakları sayacağız. Burada virgülden sonra kaç basamak vardır? iki. Burada iki vardır. iki artı iki kaç yapar? Tabii ki dört yapar. Burada dört basamak sayacağız. bir, iki, üç, dört. dört. Virgülü buraya yazacağız ve buraya da sıfır yazacağız. Evet. Diğer e, şıkkımıza geçelim. Virgülü kaldırdığımızda sonuç e, kaç olur burada? dört yüz altmış yedi ve buraya da yirmi üç. Çarpalım. üç çarpı yedi tabii ki yirmi bir, iki elde. üç çarpı altı on sekiz, iki de elde var. yirmi iki elde. üç çarpı dört e, on iki. iki de elde var. on dört. Evet. Şunu silelim. Ee, buraya sıfır yazıyoruz tabii. E, iki çarpı yedi on dört. dört bir elde. iki çarpı altı on iki. Bir de elde var. on üç.
bir elde. iki çarpı dört sekiz. Bir de elde var dokuz. Şimdi ne yapıyoruz? Topluyoruz tabii ki. bir artı sıfır bir, sıfır artı dört dört, dört artı üç yedi, bir artı dokuz on. Evet. Sayını yazalım. yedi yüz kırk bir. Ne yapıyoruz burada? Basamaklar sayacağız. Burada basamaktan e, virgülden sonra kaç basamak vardır? üç. Burada iki. Toplam kaç oldu? beş oldu. Buradan sayarsak bir, iki, üç, dört, beş virgül ve buraya da sıfır yazacağız. Evet. Diğer şıkkımıza geçelim. Burada virgül kaldığımızda tabii ki sayı burada dört olur. Burada virgül kaldığımızda yokmuş gibi çarptığımızda e, virgül, virgül yokmuş gibi çarpma işlemi yapıyoruz e, tabii ki burada. yetmiş beş olur. yetmiş beş çarpı dört. Tabii ki e, kolay yoldan e, bulmak için bu şekilde yazacağız. E, dört e, çarpı beş yirmi, sıfır, iki elde. dört çarpı yedi yirmi sekiz, iki de elde var otuz. Sonuç kaç oldu burada? üç yüz oldu. üç yüz yazıyorum. Daha sonra burada basamaklar virgülden sonra sayacağız. Burada kaç basamak vardır? üç. Burada kaç vardır? üç. üç artı üç kaç yapar? altı yapar. Ee, burada sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve virgül ve sonra sıfır. Tekrar ediyorum. Sonuç kaç oldu burada? üç yüz oldu. üç yüz yazdık. üç yüz yazdıktan sonra basamakları sayıyoruz. bir, iki, üç. Burada aynı üç, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı virgül ve sıfır. Evet. Diğer şıkkımıza geçelim. Evet. Buradaki soru diyor ki x eşittir üç tam onda beş, y eşittir sıfır tam yüzde dört, z eşittir üç tam onda üç olduğuna göre aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulurum. yirmi altıncı şıkta ne diyor? Diyor ki yedi tam yedi tam yüzde yirmi sekiz. Burada ne yazıp? X eksi z. Bu şimdi işlem halinde yazalım bunu. Bunu şu şekilde yazacağız. yedi tam yüzde yirmi sekiz yazdım. Burada bu tabii ki x harfidir. Çarpı değil.
X harfi x neye eşittir? üç tam onda beş. üç tam onda beş yazdım. Neyin yerine yazdım? X. E peki o zaman aralarında ne olacaktır? Daha önceki derste açıklamıştık. Burada aralarında e, bir işaret olmadığı için yani bu ne anlama gelmektir? Çarpı anlamına gelmektedir. Şunu buraya tekrar ediyorum. yedi tam yüzde yirmi sekiz yazdım. X burada bu x'tir. X'in yerine üç tam onda beş yazdım. Bu aralarında ne işareti vardır? Tabii ki olmadığı için çarpı anlamına geldi. Çarpı işaretini yazdım. Eksi, şimdi eksi z kaç eşittir? üç tam onda üç. Ee, şimdi e, ilk önce hangi işlemi yapacağız? Tabii ki işlem önce kullanacağız. Yani ilk önce çarpmayı işleyeceğiz. Evet. Ne yapıyoruz burada? Virgül yokmuş gibi virgül kaldıracağım. otuz beş yazılır tabii ki burada. üç tam onda beş virgül kaldırdıktan sonra. Evet, şimdi çarpma işlemine başlayacağız burada. beş çarpı sekiz tabii ki kırk, dört elde. beş çarpı iki on, dört elde var. on dört bir elde. beş çarpı yedi otuz beş, bir de elde otuz altı. Evet, buraya sıfır yazıyorum. Daha sonra üç çarpacağım sekize. üç çarpı sekiz yirmi dört, dört, iki elde. üç çarpı iki altı, iki de elde var. sekiz. üç çarpı yedi yirmi bir. Ve topluyoruz. sıfır, dört artı dört sekiz. Çok özür dilerim. Şeyden, kameradan uzak oldu. dört artı dört sekiz, altı artı sekiz on dört, bir elde. üç artı bir dört, bir de elde beş, ikiyi de indiriyorum. Şimdi burada e, kaç oldu sonuç? dört yüz seksen. Virgülü kullanacağım. Virgülden sonra burada kaç basamak var? iki. Burada kaç var? bir. Toplam kaç oldu? üç. Sağdan sayıyorum. bir, iki, üç. Ve virgülü buraya yazıyorum. Eksi üç tam onda üç. Ne yapıyoruz burada? Tabii ki büyük sayı tam kısmında, tam kısmına bakacağız. Tam kısmında burada yirmi beş var. Burada üç var. Tabii ki büyük sayı olan budur. Ee, gel bunu üstte yazacağım. yirmi beş tam binde dört yüz seksen. Diğer sayının virgülü virgül altında, tamı tam altında, birler birler altında, onda biri onda bir altında. Eksi. Evet.
Buraya e, isterseniz sıfır yazın. İsterseniz yazmayın. Aşağıda olduğu için sıfır yazsak da yazmasak da değeri hiç olmaz tabii ki. Ama üstü olsaydı farklıydı o. Farklı bir şeydir, iştir. Evet. sıfır e, eksi sıfır tabii ki sıfır. sekiz eksi sıfır ya da isterseniz yani burada şey de yapabilirdik burada. iki sıfır da silmiş olsak da hiç sayının değeri değişmez. Çünkü neden? E, çünkü şöyle düşünün. Yani şöyle bir şey düşünün burada. Mesela onda üç eşittir yüzde otuza eşittir binde üç yüze. Öyle bir şey düşünün mesela. Evet. Ee, sekiz eksi sıfır tabii ki sekiz. dört eksi üç tabii ki bir ve virgülü indiriyorum. beş eksi üç iki ve iki de indiriyorum. Ve sonuç kaç oldu burada? yirmi iki tam on sekiz. Ha. yüz seksen de yazsak, on sekiz de yazsak sayının değeri değişmez. Çünkü ne, neden? Çünkü e, yüzde on sekiz eşittir binde yüz seksene. İsterseniz de sıfır yazın, o olur yani. Evet. Diğer e, şıka geçelim. Diyor ki Y, dikkat edin. Burada Y harfi vardır. Yani yerine yazacağız. Bu sayını yazacağız. sıfır tam yüzde dört. Yani yerine yazdık. Ayracı açtım. dört tam onda üç yazdım. Artı Z. Z'nin yerine ne yazacağız? üç tam onda üç. Tabii ki e, işlem önce kullanacağız. Burada parantez vardı. İlk önce parantezi işleyeceğiz. Burada gel toplayalım. E, dört tam dört tam onda üç, üç tam onda üç topladığımızda aynı e, tam sayılarda olduğu gibi sağdan başlıyoruz. üç artı üç altı virgülü indiriyorum. dört artı üç yedi. Bunun sonucu kaç oldu? yedi tam onda altı. Tamam. Diğer sayıda yazıyorum. Peki şimdi aralarına ne yazacağız? Aralarında burada işaret olmadığı için buna dikkat edin. Eğer bir sayı varsa burada parantez de var ise tabii ki bu şu demektir. Yani bu sayı parantez içindeki sayıya çarpılacak demektir. Yani bunun anlamı şu. Çarpı demektir. Evet. Ne yapıyoruz burada? Ee, çarpıyoruz. Tabii ki e, burada virgül yokmuş gibi yazalım. Bu sayı üstte yazın. Çünkü burada sıfır vardır. E, virgül kaldığımızda sıfır dört olur. Tabii e, o yüzden aşağıda yazacağım burada. E, evet. Hem de küçük sayı olduğu için. Evet. E, şimdi çarpacağız. dört çarpı altı yirmi dört, iki elde oluyor. dört çarpı yedi yirmi sekiz. Evet, dört çarpı altı yirmi dört, iki elde. dört çarpı yedi yirmi sekiz, iki de elde otuz.
Sonuç kaç oldu burada? üç yüz dört. Evet. Virgülü kullanacağız. Virgülden sonra kaç basamak var burada? iki. Burada kaç basamak vardır? bir. iki artı bir tabii ki üç. Buradan sayacağız. Sağdan bir, iki, üç virgül yazıyorum. Ve buraya da sıfır yazıyorum. Evet. Evet. yirmi sekizinci şıkkımıza geçiyoruz. Burada problemi diyor ki bir araba bir litre benzinle altı tam onda üç kilometre yol kat ediyor. Buna göre depoda yirmi beş litre benzin varken araba ne kadar mesafe kat eder? Evet. Problemde verildiği gibi verilen burada bir litre ile e, kaç kilometre kat ediyormuş? altı tam onda üç. Evet. altı tam onda üç. İstenen ne, nedir burada? yirmi beş litreye kaç e, kilometre kat eder? Ne yapıyoruz burada? Tabii ki e, çarpma işlem yapacağız burada. Yani yirmi beş çarpı altı tam onda üç. Tabii ki virgül yokmuş gibi çarparım. E, yirmi beş yazalım burada. altı tam onda üçü de yazalım. Virgülü kaldırımızda altmış üç olur tabii ki. Çarpı yapacağız burada. üç çarpı beş tabii ki on beş, elde bir var. üç çarpı iki ee, evet üç çarpı beş on beş, elde bir. üç çarpı iki altı, elde bir. Ee, tabii ki yedi. Buraya sıfır yazıyorum. altı çarpı beş otuz, sıfır, elde üç var. altı çarpı iki on iki, elde de üç var, on beş. Toplayacağız. beş, yedi artı sıfır yedi. beşi de indiriyorum, biri de indiriyorum. Evet. Eşittir bin beş yüz yetmiş beş yazdık. Daha sonra gelip virgül kullanacağız. Burada virgülden sonra kaç basamak vardır? Bir basamak vardır. Burada sağdan sayacağız. bir ve virgülü buraya yazıyorum. Ve sonuç kaç oldu burada? yüz elli yedi tam onda beş. Tabii ki bu e, yüz elli yedi tam e, onda beş nedir burada? Kilometredir tabii ki. Bildiğiniz gibi burada kilometre, yani kilometrenin kısaltmasıdır. Kilometre okunur burada. Evet. E, daha ne yazacağız? Burada ayraç içinde, parantez içinde kat eder. Demek ki yirmi beş litre ile kaç kilometre kat ediyormuş? Bir, e, yüz elli yedi tam onda beş kilometre kat eder. Evet. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Umarım ki bu dersten fayda buldunuz. Bir başka derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.